Efendim şimdiki görüntüler kedilerin başkenti İstanbul'dan. Niye böyle söylüyorum anlatacağım. Köpeği Karamel'i gezdirmeye çıkaran bir genç işte hiç beklemediği bir saldırının hedefi oldu. Köpeğine saldıran kediyi uzaklaştırabilmek için büyük mücadele verdi. Sonunda da başarılı oldu da hem köpeği hem de kendisi yaralanmıştı.
Normalde bunu bir köpekten beklersiniz. Kediden hiç beklemediğim bir hareketti.
Ummadığı şey başına geldi. Köpeğini gezdirirken bir kedinin saldırısına uğrayıp bacağından yaralandı.
Bu sefer ilk defa yani bir kedi tarafından bunu yaşadım. Çünkü genelde karamel kedilere karşı şey yaptığında ben uyarıyordum onu. Hani yapma, bak onlar arkadaş falan böyle konuşmaya çalışıyorsunuz.
Merter'de yaşayan Ata Özbek köpeği Karamel'i gezdirmeye çıkmıştı. Yol üzerinde sakince bekleyen kedi Karamel'i görür görmez üzerine atladı.
Buradan yürürken tam şurada başımıza geldi. Karamele kedinin saldırdığını görünce ben ister istemez çekmek durumunda kaldım. Karameli kucağıma alınca bu sefer daha fazla üzerime gelmeye başladı ve bacağıma yapıştı bu sefer de. O sırada zaten bacak paramparça <laughs> oldu diyebilirim.
Özbek uzaklaştırmaya çalıştıkça öfkesi daha da arttı kedinin. Hemen köpeği Karamel'i kucakladı. Hırçın kediye karşı adeta savaş verdi.
O gitmediği için de ben de ister istemez ayağımla manevra, yani daha doğrusu bir savurmak durumunda kaldım.
Özbek sonunda kediyi uzaklaştırmayı başardı. Ama hem köpeği Karamel'in burnu gibi kendi bacakları da tırnak izleriyle doluydu.
Ne olur ne olmaz enfeksiyon kapmasın diye öncelikle bir merhemle tedavi gördüm. Sabunlu suyla yıkadık. Daha sonra da kuduz aşısı oldum.
Karamel artık kedilere hep mesafeli duruyor. Sahibine göre bu saldırı onda bir travma yaratmış.
Bir iki tane kişi vardı sol tarafında. Onlar şaşkınlıkla izlediler açıkçası. İlk defa Karamel'in hiçbir aksiyon almadan kedi tarafından <laughs> saldırıya uğradığına denk geldim. O bizi çok şaşırttı.
İstanbul kedilerindir, kedilerin kalacak efendim.